Herkese Cēsis, Letonya'dan merhabalar. Başkent Riga'ya yaklaşık 90 kilometre uzaklıktaki bu küçük şehirde bizim tarihimiz için önemli bir anıt var. Cēsis Türk Şehitliği. 26 tane askerimiz burada defnedilmiş. Sağlı ve sollu şekilde. Tabi bu mezar taşları sembolik, üzerlerinde ay yıldızı görebilirsiniz. 13-13 şeklinde mezarlık ayrılmış. Karşıda Letonya bayrağı, burada da Türk bayrağı. Anıtta da şöyle diyor. Burada Türk-Rus Savaşı'nda Plevne'de esir düşüp Cesis'te ölen 26 Türk eri gömülüdür. 1937. Yanlarda da isimler var. Mehmet Mehmet, Mehmet Abdullah, Şalon Şerif, Ali Yakup, Abdül İsmail, Emin Mehmet, hatta Mehmet, ya Muhammed gibi düşünün. Ahmet Hasan, Ömer Mahmut, Halil Ömer, Ömer Halil, Bekir Bekir, Ali Abdurrahman. Bu tarafa geliyorum. Şakir Ali, Şakir Ali, Osman Süleyman, İbrahim Hasan Ali, Muharrem, Mehmet Ali, Salih Veli, Hasan Hüseyin, Rüstem Zülfikar, Veli İsmail, Mustafa Mehmet, Ali Mustafa, Halil Hüseyin. Buradaki Şalon Şerif ismi biraz aklımı karıştırdı. Ya Osmanlı ordusunda Museviler de zaman zaman yer aldı, özellikle Birinci Dünya Savaşı'nda, ama bir yazım hatası mı yoksa bir Musevi kökenli Osmanlı askeri mi onu tam bilemiyorum. Şimdi savaşla alakalı da bilgi vereyim. Biliyorsunuz bizim tarihimizde önemli bir savaş var. 93 Harbi 1877-78'de Ruslara karşı verdiğimiz bir savaş. Sonuçları pek iyi olmayan ve bu savaşta, bu arada 93 Harbi deme nedeni Hicri takvimdeki tarihten dolayı. Bu savaşın farklı cepheleri var. Onlardan biri de Plevne. Bugün Bulgaristan sınırları dahilinde kalıyor. Plevne'de ciddi bir mücadele verildi ve orada meşhur bir komutan vardı. Meşhur bir paşa, Gazi Osman Paşa. Plevne müdafasıyla meşhurdur. Plevne'yi almak için Ruslar ve Rumenler birlikte saldırıyor ve bayağı uğraşıyorlar. 3 kez saldırıyorlar. Üçünde de başarılı olamıyorlar. Gazi Osman Paşa ve askerleri çok başarılı bir savunma sergiliyorlar. Ancak 4. kuşatmada artık mağlubiyet geliyor.
Ve Gazi Osman Paşa esir düşüyor. Esir düşüldükten sonra kendisine çok büyük saygı duyuluyor. Savaştaki başarısından dolayı dönemin Rus çarı hatta kendisine çift başlı kartal motifi tasviri içeren nişandan veriyor. Ve bu savaşta Gazi Osman Paşa yaralanıyor da bir şarapnel parçasıyla, ki Gazi unvanı bu sebeple veriliyor. Esasen biliyorsunuz Tokatlı, Tokat şehrinde Gazi Osman Paşa'nın ismini çoğu yerde görürsünüz. Çok da Tokatlıların gurur duyduğu birisidir ki öyle de olmalı zaten. Ve esir düştükten sonra farklı yerlerde esir hayatı yaşıyor. En nihayetinde 2. Abdülhamit döneminde zaten İstanbul'a dönüyor. Vefat ettikten sonra da Fatih Camii'nin avlusuna defnediliyor. Bugün türbesi oradadır. Cami haziresinde Fatih Sultan Mehmet'in eşi Gülbahar Hatun'un ve Gazi Osman Paşa'nın türbesi bulunmakta. Kendisini de böylece yad etmiş olalım. Aynı zamanda bu askerlerimizi. Benim Letonya'ya gelmemdeki ana sebep burasıydı. Dün videolarımı izlediyseniz Bauska Kalesi'ni, Rundale Sarayı'nı, bugün Sigulda Kalesi ve Cesis Kalesi'ni gezdim. Ve kaleden sonra da buraya geldik. Bu mezarlığı, bu şehitliği görmek için. Dünya üzerindeki Türk şehitliklerini araştırdığımda 34 farklı ülkede şehitlik olduğu söyleniyor. Bazılarında birden fazla. Mesela Litvanya'dakine de gittik. Vilnius'ta, onu da kanalımda paylaştım. Buradan sonraki durağımız Estonya. Bir aksilik olmazsa oraya da gideceğiz. Orada da Rakvere adlı bir şehirde Türk şehitliği var. Çünkü o dönem buralar Rus toprağıydı. Vilnius'taki hikayesi farklı. O zaman Almanların hakimiyetindeydi. Birinci Dünya Savaşı ile alakalı orası. Orada sadece bir tane böyle anıt var. Üzerinde hiçbir yazı yok. Burada ise bir anıt ve 26 tane temsili mezar taşı. Aynı zamanda bayrağımızı görüyoruz. Şimdilik bu kadar. Umarım gelmek isteyip buraları görmek isteyenler varsa onlara da burayı görmek ve ziyaret etmek nasip olur.
Elimden geldiğince de yurt dışındaki Türk eserlerini, Türk şehitliklerini ziyaret etmeye çalışıyorum. Bugün de yolumuz buraya düştü. Burayı görmek, ziyaret etmek nasip oldu diyelim ve videoyu burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.